Gizli sebebi nedir? Hiç düşündün mü? Neden bir erkek olarak bazen sanki doymak bilmeyen bir arzu içindesin? Her güzel kadınla bağ kurmak, tensel ya da duygusal bir temas yaşamak istiyorsun. Ama bu arzulara doyduğunda bile içinde bir boşluk kalıyor. İşte bugün bu boşluğun kaynağını birlikte keşfedeceğiz. Burada suçlama yok, anlamaya çalışmak var. Ve en önemlisi seni bozan değil, sana dönüşüm kapısı açan bir sinyal olabilir. Erkek çocuk olarak annenle kurduğun ilk temas senin kadınlarla kurduğun bağ modelini oluşturdu. Annenin ilgisiz, soğuk, aşırı korumacı ya da dengesiz tavırları beynine bağlanma eşittir acı ya da boşluk olarak kaydedilmiş olabilir. Bugün her kadında aslında